Bloğu belirlemek için birinci sorunun çevirisini yapalım. Uluslararası Doğa Koruma Birliği tahmin etmektedir ki aşağı yukarı on bir bin fil Afrika'da iki bin altı ve iki bin on beş yılları arasında gözden kaybolması. Burada belirli bir tarih verdiği için iki bin altı ve iki bin on beş yıllarından bahsettiği için Simple Past Tense kullanılmalıdır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Uluslararası Doğa Koruma Birliği tahmin etmektedir ki iki bin altı ve iki bin on beş yılları arasında aşağı yukarı Afrika'da yüz on bir bin fil gözden kayboldu. Bloğu belirlemek için sorunun çevirisini yapalım. Çok geçmeden bazı türler insan uygulamaları nedeniyle yok olması. Burada çok geçmeden ifadesi geleceğe gönderme yaptığından dolayı future block doğru yanıt olmalıdır. Bu nedenle D seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Çok geçmeden bazı türler insan uygulamaları nedeniyle yok olacak. Soru kökünü çevirelim, bloğu belirleyelim. Geçen iki yüz yıl içerisinde İngilizce dünyadaki baskın dil haline gelmesi. Over the past ifadesi tıpkı in the past, for the past ve during the past ifadeleri gibi geçmişten günümüze geldiğinden dolayı present perfect tense ister. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Geçen iki yüz yıl içerisinde İngilizce baskın dünya dili haline geldi. Dördüncü sorunun kökünü çevirelim, bloğu belirleyelim. Kötü beslenme ya da yetersiz beslenme hastalık riskini arttırması. Sonucunda da bağışıklık sistemini zayıflatmasından bahsediyor. Bu bilgiler genel bilgi olduğundan dolayı Simple Present Tense aklımıza gelmelidir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Kötü beslenme bağışıklık sistemini zayıflatarak hastalık riskini arttırır. Soru kökünü çevirelim. Bugün hükümet ve diğer organizasyonlar Everest Dağı çevresindeki çevreyi korumak için çok fazla şey yapması. Soru kökünde verilen bugün ifadesi bizi present bloğa götürmektedir. Ayrıca iş devam ettiği için continuous tense'de olabilir. A seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Bugün hükümet ve diğer organizasyonlar Everest Dağı etrafındaki çevreyi korumak amacıyla çok fazla şey yapıyorlar veya yapmaktalar. Altıncı sorunun kökünü çevirip bloğu belirleyelim. Son zamanlarda gittikçe artan sayıda çiftçi tarım ürünü üretmenin daha doğal yollarına dönmesinden bahsediyor. Son zamanlarda ifadesi bizi present perfect tense'e götürmelidir. Hareket halinde olduğu için continuous tense'de olabileceğinden A seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte sorunun kökünü çevirelim. Son zamanlarda daha fazla çiftçi tarım ürünü üretmenin daha doğal yollarına dönmekteler, dönüyorlar şeklinde bir çeviri vardır. Sorunun kökünü çevirelim. İlk kilise hareket etmeye, adım atmaya başlayana kadar Yunan felsefesi dünyayı dört yüz yıldır etkilemesi. Burada ilk kilisenin geçmişte bir noktada, yani began fiiliyle baktığımızda simple past'ta harekete geçmeye başlaması anlatılmıştır. Ancak by the time ifadesiyle beraber bunun daha da öncesine gidilmiştir. Çeviriden de anlayacağımız üzere ilk kilise hareket etmeye, adım atmaya başlayana kadar ifadesi bizi past perfect tense'e götürmelidir. Yunan felsefesinin dört yüz yıldır özellikle for four hundred years ifadesi perfect continuous'u gerektirmektedir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. İlk kilise hareket etmeye, adım atmaya başlayana kadar, yani bunun başlamasının öncesinde Yunan felsefesi dünyayı dört yüz yıldır etkilemekteydi. Soru kökünü çevirelim ve bloğu belirleyelim. Geçen yirmi yıl içerisinde kraliçe kelebeklerin popülasyonu arazi kaybı ve pestisit kullanımı nedeniyle azalması. In the last, over the last, for the last, in the past, for the past, over the past gibi ifadeler present perfect tense ister. Azalma devam ettiği için continuous tense'de olabilir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Geçen yirmi yıl içerisinde kraliçe kelebeklerin popülasyonu pestisit nedeniyle ve arazi kaybı nedeniyle azalmakta, azalıyor. Soru kökünü çevirelim. Gelecek on yıl içerisinde dünya nüfusunun yüzde yirmisi aşırı kilolu olması. Burada within the next decade, yani gelecek on yıl ifadesi bizi future bloğa götürmektedir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Gelecek on yıl içerisinde dünya nüfusunun yüzde yirmisi aşırı kilolu olacak. onuncu sorunun kökünü çevirelim. Devrim Savaşı'nın başlangıcında askerler kendilerini istila edenlere karşı koruması, savunması. Burada geçmiş zamandan bahsedildiği açıktır. Çünkü Devrim Savaşı'nın başından bahsediyor. Burada ilk aklımıza simple past tense gelmelidir. Ancak askerlerin kendilerini savunmaları hareket eden ve devam eden bir iş olduğu için continuous tense de olabilir. Bu nedenle past continuous seçenek olan D seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Devrimsel savaşın başlangıcında askerler istila edenlere karşı kendilerini savunuyorlardı. on birinci sorunun kökünü çevirip bloğu belirleyelim. iki binlerin başlarına kadar çalışmalar bağışıklık sistemi üzerinde gülmenin ve esprinin etkisini incelemelerinden bahsediyor. iki binler bize past bloğu işaret etme, etmektedir. iki binlere kadar olan dönemse iki binlerden öncesini, yani past'ın da geçmişini, dolayısıyla past perfect'i hatırlatmıştır. Bu nedenle doğru yanıt C seçeneğidir. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. iki binlerin başına kadar çalışmalar bağışıklık sistemi üzerinde gülmenin ve espri yeteneğinin etkisini incelemişti. on ikinci sorunun kökünü çevirelim. Bugün tüketilen enerjinin tümünün yaklaşık yüzde seksen beşi fosil yakıtlardan gelmesi. Burada bugün ifadesi ve fosil yakıtlarla ilgili genel bir bilgi verildiği için simple present tense kullanılmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğindir.
Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Bugün tüketilen tüm enerjinin yaklaşık yüzde seksen beşi fosil yakıtlardan gelir. on üçüncü sorunun kökünü çevirelim. iki bin yüzlere kadar artan küresel kent nüfusu bugün olanın üç katı kadar daha fazla atık üretmesi. iki bin yüz yılından bahsettiğimize göre future bloktayız. Ayrıca iki bin yüze kadar olan nokta anlatıldığı için bir perfect aklımıza geliyor. Son olarak üretme işi devam eden bir süreç olduğu için continuous oluyor. Yani future perfect continuous tense. C seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte çevirimizi yapalım. iki bin yüze kadar artan küresel kent nüfusu bugün olduğunun üç katı kadar çok atık üretmekte olacak. Soru kökünü çevirip bloğu belirleyelim. Dinozor çağı sırasındaki iklim bugünkü iklimden çok daha farklı. Burada bugün ifadesi sizi yanıltabilir. Bugünkünden daha farklı olan bir dinozorlar çağındaki iklimden bahsediyor. Yani o dönemki iklim veriyoruz. Bu nedenle simple past doğru yanıt olacaktır. B seçeneğiyle birlikte soruyu çevirelim. Dinozorların dönemi sırasındaki iklim bugünün ikliminden daha farklıydı. on beşinci sorunun kökünü çevirelim. iki bin otuz yılında Amerika yaklaşık olarak karbondioksitin şeklinde iki nokta iki milyar ton karbon yayması. Burada iki bin otuz yılından bahsettiğimiz için gelecek zamandan bahsediyoruz. Yani future bloktayız. Yayma işi hareket edebileceği için continuous tense'de de anlatabiliyoruz. Bu nedenle future continuous tense D seçeneğinde doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte çevirimizi yapalım. iki bin otuz yılında Amerika Birleşik Devletleri karbondioksit formu şeklinde iki nokta iki milyar tonluk karbon yayıyor olacak. on altıncı sorunun kökünü çevirelim. İnsanlar antik zamanlarda balıkçılık ağları için yün ipler kullanması. Burada geçmiş zamanda insanların kullandığı yün iplikler anlatıldığından dolayı past bloktayız. Kullanma işi döneme yayıldığından dolayı past continuous'ta yapabileceğimiz için C seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte çevirimizi yapalım. İnsanlar antik dönemlerde balık ağları için yün iplikler kullanıyordu. on yedinci sorunun bloğunu belirleyelim. Bugünlerde petrol ve doğalgaz kaynakları dünya çapında insan ihtiyaçlarını karşılaması, sağlaması. Burada bugünlerde ifadesi bize present bloğu ve bu sağlama işi bir döneme yayıldığından dolayı da continuous hatırlatmaktadır. Bu nedenle present continuous tense yapısı C seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Bugünlerde petrol ve doğalgaz kaynakları dünya çapındaki insan ihtiyaçlarını karşılıyor. on sekizinci sorunun kökünü belirleyelim. Geçen on yıllar içerisinde bilim adamları fosil yakıtların yerini değiştirmek için diğer enerji kaynaklarına bakmaları. Geçen on yıllar içerisinde ifadesi bizi Geçmişten günümüze getirdiğinden dolayı tıpkı in the past, over the past ve for the past ifadelerindeki gibi present perfect tense'e getirmiştir. Bu nedenle B seçeneği doğru yanıttır. Doğru yanıtla birlikte soru kökünü çevirelim. Geçen on yıllar içerisinde bilim adamları fosil yakıtların yerini alması için diğer enerji kaynaklarını aramışlardır. on dokuzuncu sorunun kökünü çevirerek bloğu belirleyelim. Johann Gutenberg bin dokuz yüz otuzların başlarında bilinen ilk matbaayı geliştirmesi. bin dokuz yüz otuzların başları doğrudan bizi past bloktaki bir noktaya götürdüğü için simple past seçenek C seçeneği doğru yanıt olmalıdır. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Johann Gutenberg bin dört yüz otuzların başlarında bilinen ilk matbaayı geliştirmiştir. yirminci sorunun kökünü çevirelim ve bloğu belirleyelim. Deniz biyolojisi plankton gibi çok küçük organizmalardan otuz metre büyüklüğündeki uzun balinalara çeşitlilik göstermesi. Soruda marin biyoloji yani deniz biyolojisinin genel özellikleri anlatıldığı için present bloktayız. Genel özellikleri bilimsel bilgi şeklinde veren simple present tense olan B seçeneğini işaretlemeliyiz. Doğru yanıtla birlikte soruyu çevirelim. Deniz biyolojisi plankton gibi çok küçük organizmalardan büyük otuz metre uzunluğundaki balinalara kadar çeşitlilik gösterir.